Hindistan, renklerin, lezzetlerin ve ruhların buluştuğu topraklar. Merhaba sevgili gezginler. Bugün sizleri her köşesi ayrı bir hikaye anlatan, duyularınıza şölen yaşatacak mistik bir ülkeye, Hindistan'a götürüyorum. Sadece 5 dakikada bu büyüleyici coğrafyanın gezilecek yerlerini, hareketli pazar yerlerini ve samimi insanlarını keşfedeceğiz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, Hindistan'a yolculuğumuz başlıyor. Tarihin nefes kestiği yapılar ve doğanın kucağında huzur. Hindistan binlerce yıllık tarihiyle adeta açık bir hava müzesi. Bu ülkeye gelip de görmeden dönmemeniz gereken ilk yer elbette Tac Mahal. Aşkın ve mimarinin bu bembeyaz başyapıtı güneşin farklı saatlerinde değişen renkleriyle sizi büyüleyecek. Agra'da yer alan bu ikonik yapı Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından eşi Mümtaz Mahal anısına yaptırılmış. Başkent Yeni Delhi'de ise tarihi ve modernliği bir arada yaşayacaksınız. Kırmızı Kale, Humayun Türbesi ve Kutup Minar gibi UNESCO Dünya Mirası listesindeki yapılar Babür mimarisinin ihtişamını gözler önüne seriyor. Bir de şehrin karmaşasından uzaklaşıp huzur bulmak isterseniz Lotus Tapınağı'nın eşsiz mimarisi ve dingin atmosferi sizi bekliyor. Rajasthan eyaletinin pembe şehri Jaipur, kendine özgü mimarisi ve canlılığıyla dikkat çekiyor. Amber Kalesi'nin görkemli yapısı, Hava Mahal'in Rüzgar Sarayı, dantel gibi işlenmiş cephesi ve Jantar Mantar'ın astronomik aletleri sizi geçmişe götürecek. Eğer doğayla iç içe bir tatil hayal ediyorsanız, Goa'nın altın rengi kumsalları ve Portekiz etkisindeki mimarisi sizi cezbedecek. Burada hem denizin tadını çıkarabilir hem de tarihi kiliseleri ve tapınakları ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Kerala'nın sakin Backwaters'ında kanallarında yapılan tekne turları Hindistan'ın yeşil ve huzurlu yüzünü keşfetmek için harika bir seçenek. Renk cümbüşü pazar yerleri ve lezzet şöleni. Hindistan'ın kalbi şüphesiz hareketli pazar yerlerinde atıyor. Her biri ayrı bir renk cümbüşü olan bu pazarlar hem yerel halkın yaşamına tanıklık etme hem de eşsiz ürünler bulma fırsatı sunuyor. Yeni Delhi'deki Chandni Chowk, yüzyıllardır canlılığını koruyan dar sokaklarında baharat kokularının, kumaşların ve geleneksel takıların birbirine karıştığı dev bir labirent. Jaipur'un Johari Pazarı ise mücevherleriyle ünlü. Burada geleneksel Hint takılarından modern tasarımlara kadar birçok seçenek bulabilirsiniz. Varanasi'nin daracık sokaklarında yer alan alışveriş alanlarında ise ipek şallar, tanrı heykelleri ve yerel el sanatları ürünleri sizi bekliyor. Ve tabii ki lezzetler. Hindistan mutfağı baharatların eşsiz dansıyla damaklarda unutulmaz tatlar bırakır. Bir Hint pazarında dolaşırken sokak lezzetlerini mutlaka denemelisiniz. Baharatlı samosalardan çat çeşitlerine, taze sıkılmış